Prenses.
Endişeleniyoruz. Neden?
Bugün ağzına bir şey aldı çekemedim baba.
Çünkü insanlar sokağa çıktığı sürece bu virüsün
Ne aldı ağzında?
Kağıttı.
yayılma riski çok yüksek.
Bir şey aldı böyle kaldı.
Yapıyor bak.
Bu virüs, tamam sağlık sistemimiz güzel, hekimlerimiz başarılı, sağlık çalışanlarımız çok gayretli.
Bak.
Ye kızım hadi ye.
İyileştiriyoruz biz hasta hastaneye geldiği andan itibaren
Minnacık minnacık koparıyor.
Bak.
büyük ölçüde ama yine de öldürüyor. Yani pencerenin dışında,
Bakalım.
Az dur elleme elleme.
kapının dışında öldüren bir virüs var.
O hep ıslatmış
Bunu
Bak
ekmeği.
bilerek tedbirlerimizi
ağzında çok büyük açıyor.
Sinirleniyor sinirleniyor.
almadan sokağa çıkmıyoruz. Bugün 65 yaş üstü büyüklerimizin
Ben ısırdığım zaman da kızıyor anne.
Derya onu mu çekiyor?
sokağa çıkıyor Çıktılar.
Bak bak ekmeği nasıl.
Az bak anne şimdi bak.
Haber ajansları, dünya haber ajansları da çok muazzam görüntüler paylaştı. Bomboş İstanbul sokaklarında, İstanbul silüetinde 65 yaş
Ekmeği alıyorlar diye kızıyor.
Elimden alıyorlar deyin kız diye.
üstü büyüklerimiz
Ya bıraksana
Al
sokaklarında
Emrah. Aha bak işte sinir
al al.
gezdiler,
etti.
Al al.
yürüdüler, hava aldılar. O görüntüleri paylaşacağız ki onlar bizim için çok kıymetli. 65 yaş üstü büyüklerimizin bundan sonra korona sonrası süreçte tecrübelerine çok ihtiyacımız var.
Ya.